Selamlar herkese, ben Erdi. Bugün tekrar I'm Bread'deyiz. I'm Bread'de yeni bir ürün yapacağız sizlerle. Beklediğine değecek. Biz bu işe geçen cumartesi başlamadık.
Oh be, kaç saattir çekim çekim. Abi, ustam yine döktürmüş.
Selamlar herkese, ben Erdi. Bugün tekrar I'm Bread'deyiz. I'm Bread'de yeni bir ürün yapacağız sizlerle. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ben de çok özlemişim burayı. O yüzden tekrar karşınızdayım. Bu aralar birazcık yoğundum. O yüzden en kısa sürede boş bir anımda, boş bir vaktimde hemen YouTube'u kaptım. Bu hafta YouTube bende. Bugün kendi fabrikamıza çıkardığımız, diğer şubemize de çıkardığımız Sevgililer Günü'ne özel bir tatlımız var. Sadece bu hafta, yani bir haftalık yaptığımız bir tatlımız var. Bugün sizlerle onu yapacağız. Aslında bu normalde İsveçlerin bu dönemlerde yaptığı bir tatlı. Gammeldags Fastelavnsbollar diye geçiyor. Allah söylemesi yapmasından daha zor, yapması kolay, oldukça kolay. Bir tatlı çörek aslında. Şöyle çok yumuşak bir hamuru var, tereyağlı bir hamuru var. İçine birazcık frambuaz sos, içine tekrardan diplomat kreması. En sonunda üzerine tekrardan bir çikolatayla ganajla kaplıyoruz. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk olarak hamurumu yapmaktan başlıyorum. Önceden ben hazırlığımı almıştım zaten. Burada süt ve yumurtam var. Tereyağım var, soğuk tereyağım. Burada mayam, şekerim ve unum var. İlk olarak süt ve yumurtamı kazanıma ekliyorum. Bu ölçüden yaklaşık 14 tane falan çıkıyor. Yaklaşık 60-70 gramdan porsiyonluyoruz. Dilerseniz siz evde büyük ya da küçük şekilde porsiyonlayabilirsiniz, nasıl isterseniz. Evet. Un, şeker, mayamı da döktüm. Bunları şimdi bir güzel karıştıracağım. Tereyağını en son hamurum topladıktan sonra teker teker koyacağım. Evet, şimdi hamurum topladı. Birazdan hemen şimdi tereyağımı gireceğim. Girmeden önce de bir hamurun kıvamını göstereyim. Hamurum şu an şöyle. Şimdi teker teker dediğim gibi tereyağımı ekleyeceğim. Burada tabii tereyağının soğuk olması da aslında önemli. Ya çok çok erimemiş olmaması lazım. Çünkü mayalı bir ürün eğer yüksek derecede, yani tereyağının derecesi yüksek olursa çok hızlı mayaları kontrolünden çıkar. O yüzden soğuk tereyağı her zaman daha iyi. Tereyağım hamuru yedikçe tereyağını eklemeye özen gösteriyorum. Eğer tereyağı hamurum, yani hamurda işte tereyağı homojen karışmadıkça tereyağını eklemiyorum. Son olarak tuzumu ekliyorum. Hamurum topladı. Evet, şimdi hamurum tamamen topladı. Kazandan alıyorum. Tezgahımı alacağım şimdi. Şu anlık şöyle gördüğünüz gibi. Eldivenimi çıkarsam daha iyi olur. Hamura çok eldiven dokunmak doğru değil aslında.
Neden doğru değil?
Çünkü çok kimyasal var üzerinde. Pudra falan var, o yüzden. Hamuru birazcık toplayacağım. Ardından çok az dinlendirip hemen porsiyonlayacağım. Evet, hamurum hazır. Birazcık dinlensin, kendini salsın, ardından porsiyonlayacağım. Evet, şimdi hamurum kendini birazcık saldı, rahatladı. Yavaştan porsiyonlayabilirim. Biz de ortalama dediğim gibi 65 gramdan porsiyonluyoruz. Evinizde dilerseniz size daha fazlasını yapabilirsiniz ya da daha azını yapabilirsiniz ama 65 daha iyi oluyor hem mayalanma hem pişme açısından. Evet.
Aslında biz bu tatlıyı dediğimiz gibi sadece Sevgililer Günü özel olarak yapmıştık. Ama çok beğenildi. Müşterilerimiz ve sevenlerimiz. Sevenlerimiz demeyeyim de müşterilerimiz diyeyim. Yani belki uzun süreli de tutabiliriz. Gelen tepkilere bağlı. Şu anlık gelen tepkiler çok güzel gerçekten. Videonun sonunda en çok merak ettiğim kime tattırsam. Bilindik isimlerim yoksa yeni yüzlerimi, şu an onu düşünüyorum. Sürekli siz bilindik yüzleri görüyorsunuz. Başta Ege abi olmak üzere. Şu an Ege abiye tattırsam mesela onu düşünüyorum.
Ben onun için geldim bugün.
<laughs> O zaman tamam. Bugün seni boş göndermeyeceğim. Evet, çok az kaldı. Pardon, 62'de. Bunları tam porsiyonladıktan sonra bunlar mayalanacak, şişecekler. Ardından fırına girecekler. Gerçekten çok yumuşak, güzel dolgulu bir çörek oluyor. Evde de gerçekten yapması aşırı kolay. Sizlere tavsiye ederim. Evet, şimdi hamurlarımı yuvarlıyorum. Pürüzsüz hale getireceğim. Ardından tepsiye dizeceğim ve mayalanacak. Mayalanacak. Hızlı porsiyonluyorum. Evet, bir tepsiye yaklaşık 6 tane koyacağım. Fazla koymak istemiyorum. Ben bunları yuvarlarken tepsi aşamasında tekrardan görüşürüz. Çöreklerimizi tepsiye dizdik. Şimdi mayalandırma zamanı. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika mayalanacak. Yaklaşık biz 35-40 derecede mayalandırıyoruz. Siz evinizde biraz tabi derece muhtemelen yoktur evinizde. Olabildiğince böyle oda ısısı, şu an havalar biraz daha soğuk ama oda ısısında yaparsanız tabi kontrollü sizin için daha iyi olur. Eğer daha da hızlı mayalanmasını istiyorsanız daha sıcak yerde mayalandırabilirsiniz. Şimdi ben bunu mayalandırmaya atıyorum. Evet, çöreklerimiz mayalandı. Aradaki farkı görüyorsunuz. Büyüdüler. Şimdi bunları yaklaşık 180 derecede 15 dakika falan pişireceğim ortalama. Eğer bir değişkenlik gösterirse size tekrardan bahsederim. Şimdi bunlar fırına. Evet, şimdi geldik kremalarımızı yapmaya. Dediğim gibi kremalarımı yaptım. Burada diplomatım var. Diplomat aslında pastacı kreması ve birazcık şantinin çırpılması. Burada şantinin amacı aslında kremaya hafiflik versin diye, birazcık da yani isteyenler için hacim kazansın diye. Bunu daha önce dediğim gibi videolarda yapmıştık. O yüzden tekrar yapmıyorum. Çok basit aslında. Alt tarafa da açıklamaya da zaten yapılışını yazarız biz sizlere. Burada bir frambuaz kulim var. Frambuaz sosum var. Frambuazımızı ocakta kaynatıyoruz. Yani bunu da aslında daha önce göstermiştik. Frambuazı ocakta kaynatıyoruz şekerle birlikte. Ardından birazcık nişasta ekliyoruz. Açıklamaya onları eşlesini eklerim. Yapım oldukça basit. Evet, şimdi size daha kolay, bunlardan daha kolay bir şey göstereceğim. Ganaj yapacağız. Ganajda biz ölçüleri birebir kullanıyoruz. Neyim var? Bitter çikolatam var ve birazcık kremam var. 150 gram kremam, 150 gram bitter çikolatam var. Bunu da açıklamaya ekleriz. Öncelikle kremamı kaynatmaya başlıyorum. Kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Ardından çikolatayı kremanın üzerine ekleyeceğim ve ganajım hazır olacak. Kremamın burada kaynadığını yanlardan böyle köpükler yavaştan oluşmaya başlayınca oradan da siz de anlayabilirsiniz aslında. Yanlardan köpükler oluşacak ve ocaktan alacağım. Evet, gördüğünüz gibi yandan köpükler olmaya başladı. Şimdi ocaktan alacağım kremamı, ardından çikolatayı ekleyeceğim. Ganajım hazır hale gelecek. Ocağımı kapattım. Şimdi birazcık karıştırıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi yavaştan koyulaşıyor ve renk almaya başlıyor. Birazdan iyice koyulaşacak ve renk alacak. Bu arada dilerseniz çikolatanın daha parlak görünmesini istiyorsanız bu yaptığınız ganajın içine birazcık Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz. Oldukça güzel ve parlak görünüyor. Şu an ben eklemeyeceğim. Çöreklerimiz fırından çıktı. Şu anla birazcık sıcaklar, o yüzden biraz 10-15 dakika dinlenmesini bekleyeceğim. Ganajım hazır, kremalarım hazır. Birazcık soğuduktan sonra dolgularını yapacağım. Ardından sunuma hazır hale getireceğim. Evet, şimdi çöreklerim yeterince dinlendi. Dediğim gibi şimdi bu çöreklerin altından bir delik açacağım. İlk önce frambuaz sosundan, ardından diplomatını süreceğim. Pardon, süreceğim demişim. Dolduracağım. Son olarak üzerine çikolatayla kaplayacağım. Yavaştan başlayalım ama önce eldivenimi takayım. Deliğimi açıyorum. Birazcık gezdiriyorum. Evet. Frambuaz sosum doldurduk çöreklerimizi. Ardından ganaja batırma zamanı. Gördüğünüz gibi birazcık içine döndürüyorum. Akıtıyorum. Kokusu harika bu arada. Yani böyle bir ürünün zaten kötü olma ihtimali oldukça düşük.
Çok iyi görünüyor canım çekti ustam.
Ustam biraz da çok az kaldı. Beklediğine değecek. Biz bu işe geçen cumartesi başlamadık. Yani az çok beni tanıyorsun. Kötü ürün yaptığımı düşünmüyorum. Son olarak dokunuşumuz Maldon tuz. Çikolatayı iyice patlatsın. Yani kelimeler kifayetsiz. Afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi çöreklerimiz hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Ben de biraz yoruldum. Kendime bir keyif kahvesi yapayım. Herkese iyi seyirler dilerim tekrardan. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Denerseniz eğer bu üründe yorumlara bekliyorum sizi. İyi kötü tabii ki her zaman. Kendinize iyi bakın.
Oh be, kaç saattir çekim çekim. Sonunda ben de şöyle bir tane kendime alayım. Abi ustam yine döktürmüş. Aha, geliyor.
Bunları almayı unutmuşum ya. Bir dakika. 6 tane vardı burada. Ege abi gözünü seveyim ya. Her video aynı şeyi yaşıyoruz. Sanki vermeyeceğiz arkadaş. Neyse, afiyet olsun.